Hayallerim var benim, güzel bir dünya için. Yuvam benim her şeyim, ilkokulum, ilk öğretmenim. Ailem, canım ailem, bu hayat yolunda sizinle yürüyorum, sizinle yürüyorum. Meraklarım var benim, soracak sorularım, en zor anlarımda sizde tüm cevaplarım. Sevgi, saygı, emek, hayatta en büyük destek. Filizlenen bu çiçek sizinle büyüyecek, sizinle büyüyecek. Ailem, canım ailem, bu hayat yolunda sizinle yürüyorum, sizinle yürüyorum.
Evet arkadaşlar, bu hafta sonu sorumluluk alıp ailenize yardım etmenizi istiyorum. Mesela neler yapabilirsiniz? Annenizin ya da babanızın bir tadilata ihtiyacı olan kıyafetini terziye götürebilirsiniz mesela. Ya da anahtarcıya gidip evinizin anahtarının yedeğini kendiniz için yaptırabilirsiniz. Bu ödevinizde sizden toplu taşıma araçlarına binmenizi istiyorum. Ebeveynlerinize ödevinizi söylediğinizde size en uygun görevi vereceğine eminim. Burada önemli olan aldığınız sorumluluğu yerine getirmek. Anlaşıldı mı? Anlaşıldı. Anlaşıldı mı?
Anlaşıldı.
Aç bakayım oğlum ağzını. Of, aferin benim oğluma.
Yavrum sen tek başına kalkıp da anahtar yaptırmaya mı gideceksin? Sen daha çok küçük değil misin?
Ne küçüğü anne? Ben onun yaşındayken ooo. Evin önünden minibüse binecek, 10 dakika sonra orada.
Çeşmebaşı durağı mıydı orası?
Ya Köprübaşı.
Hı.
Köprü başında mı ineceğim?
Yavrum anahtarcıyı görünce iniverirsin.
Yine de biz onun yanına ablasının telefonunu verelim. Biraz da fazla para ver. Ne olur ne olmaz. İhtiyacı olur arar marar çocuk bizi. Bak aklım kalacak benim şimdi.
Ay anne zaten şurası. Yarım saatte gider gelir.
Çok aklım kalacak benim. Çok.
Haşmet Bey, torunun büyüdü de terziye gidip anneannesinin işini halledecek.
<laughs> Aferin anneannesi ona. Benim ilaçlarımı da gidip eczaneden o alıyor zaten.
Eczane biraz daha yakın ama terzi uzak.
Ben güveniyorum ona. Sen çok dikkatlisin. Yalnız şey diyeceğim, sen hangi otobüse bineceğini tam olarak öğrendin değil mi yavrum?
Evet baba, 5 kez söylediniz.
Bak eteğimin belini daralttım, oraya da bir işaret koydum. Terziye gösterirsin onu, tamam mı?
Ay yine de acaba abisi de Aslı'yla mı gitse?
Olmaz anneciğim. Öğretmenin tek başına gideceksiniz demiş. Bana da aynı ödev vermişlerdi onun yaşındayken. Hatırlamıyor musun?
O zaman da böyle tasalanmıştı. E tasalanma bir tanem.
Şimdi değil işte.
Merak etme anneciğim. Zaten ben dikkatli olurum. Öğretmen nelere dikkat etmemiz gerektiğini söyledi.
Hadi bakalım inşallah.
Hayatım, hayırdır?
Ya bir kağıda numaralarımızı yazdım. Adresimizi de yazacağım. Aslı'nın cebine koyalım. Olur da yanlış bir yerde iner. Kafası karışır, evi bulamaz falan. Birine sorunca ulaşabilsin bize.
Canım, bir tanem. Bir sorun olmayacak, merak etme sen.
Günaydın.
Aman da aman bak kim kalkmış. Kalkmış bir de hazırlanmış. Ah güzel kızım benim.
Aslıcığım, bir tanem bak bunu cebine koyalım. Hani yolu karıştırırsın falan. Bir dükkana girersin, telefonu kullanmak için izin istersin, bizi ararsın. Tamam mı bir tanem?
Tamam anneciğim, merak etmeyin.
Ha, anneannenin eteği unutma. Hadi bakalım. Hadi iyi eğlenceler güzel kızım.
Hadi bir tanem, hadi. Hadi görüşürüz bakalım. Hadi bakalım. Murat, acaba diyorum ben arkasından gidip gizli gizli biraz takip mi etseydim?
Ya olur mu öyle şey? Ya seni görürse ona güvenmediğini düşünür hayatım. Olmaz öyle şey, merak etme.
Can! Gidiyor musun oğlum?
Evet babaanne.
Telefon bir şey verseydik sana. Derya! Derya!
Ne oldu?
Koş anneciğim, telefonunu getir kardeşine haydi.
Tamam. Gerek yok abla. Hemen gidip geleceğim zaten.
Karşıdan karşıya geçerken çok dikkat et, tamam mı? Sakın sağına soluna bakmadan karşıdan karşıya geçeyim deme. Eğer kamyon, minibüs bir şey gelirse hop diye atlama. Bir temkinli davran. Bir kırmızıyı bekle. Ondan sonra bekledikten sonra yeşil yanma hop karşıya atlayabilirsin. Ama oldu da temkinli davranamadın. Hop bas, orada bir buton var. Hemen sana yeşil verir, tamam mı? Yayaya yeşil verdiği zaman karşıdan karşıya rahatlıkla geçebilirsin. Duydun mu çocuğum?
Tamam babaanne.
Aferin benim oğluma. Aferin, aferin. Yaptırdığın anahtarı ne oldu? Ha, al bakayım şuradan anahtarı. Ha. Hadi bakalım yaptıracağın anahtarı da aldığına göre fırla.
Teşekkürler.
Dikkat et. Ayakkabılarını güzel bağcıkla. Ha, aferin sana. Sakın açık kalmasınlar, düşersin. Aferin yavruma benim. Haydi Allah'a emanet ol çocuğum benim. Haydi bakalım ya Allah bismillah. Hadi yavrum benim. Oldu. Oldu anneciğim. Haydi. Haydi bakalım. Hadi bakalım. Hadi Allah'a emanet ol yavrum benim. Sana bana bak. Sakın kırmızı ışıkta geçeyim deme. Yeşili bekleyeceksin.
Tamam.
Duydun beni. Hadi Allah'a emanet ol yavrum benim. Allah'ım kazasız belasız gelsin inşallah.
Sakin olsana babaanne.
Veremedin. Veremedin telefonunu. Adım ne Reşit? Sen söylesen işit. Oho! Bunlardan telefon isteyeceksin de telefon gelecek.
Ha, nereye geldim ya? Kayboldum galiba.
Can, nereye gidiyorsun?
Anahtarcı. Anahtarcıya gidiyordum da sanırım yanlış durakta indim.
Eve nasıl döneceğini biliyor musun? Annenle babanın numarasını biliyor musun? İstersen bakkal abiden arayabiliriz.
Bilmiyorum ki numaralarını.
O zaman şöyle yapalım. Ben şimdi terziye gidiyorum. Sen de benimle gel istersen. Sonra eve gidip annemle babamdan yardım isteriz.
Olur.
Ya belki terzi de işi uzamıştır belki. Terzi bekle, işimi bitireyim vereyim demiştir. Olamaz mı yani?
Ah Murat, keşke seni dinlemeseydim, gitseydim peşinden. Ya yanlış otobüse bindiyse?
Niye telaş ediyorsunuz anlamıyorum. Telefon numarasını koymuşsunuz cebine. Başına bir şey gelirse arar.
Ah, İnşallah hasıldır.
Geldi.
Ah.
Mutlaka olur.
Ay.
Sakin ol.
Gel. Gel.
Ben dedim ama dedim değil mi? Odur dedim.
Ah be kızım. Nerede kaldın? Çok merak ettik seni.
Can yolunu karıştırmış. Ailesinin numarasını da bilmiyormuş.
O meşhur Can sensin demek.
Ben çıkıyorum.
Kızım. Nereye bu saatte?
Ya baba kaç saat oldu? Can hala gelmedi.
Yeni çıktı demedin mi sen? Merak etmeyin birazdan gelir.
Ya baba çok uzun sürdü. Gidip bakacağım ben.
Kızım koca çocuk o gelir. Ne var bunda?
Ya anne olmaz ya. Küçücük. Can.
Merhabalar, merhaba. Nasılsınız İsmet Bey, iyi misiniz?
Merhaba Murat Bey.
Ha, Murat Bey.
Ben Can'ı getirdim. Can yolu karıştırmış çünkü. Aslı'yla karşılaşmışlar. O yüzden bir sıkıntı olmasın diye ben getirdim yani.
Nasıl karıştırırsın ya? Köprü başında inmedin mi oğlum?
Bak çeşme başında inecek dedim. Sen çocuğun arasında karıştırdın.
Köprü başı.
Çeşme başı eminim.
Köprü başı. Köprü başı.
Ben müsaadenizle gideyim artık.
Peki.
Hadi hoşça kalın.
Sağ olun Murat Bey.
Görüşürüz Can'cığım. Hoşça kal. Hoşça kal kızım.
Çıkart çıkart ayağını hadi.
Sakın basma, yerleri yeni sildim tamam. Çıkar ayakkabını, terliklerini giy.
Sildi mi?
Çocuklarımızın büyürken sorumluluk sahibi bireyler olarak yetişmesi oldukça önemlidir. Çünkü sorumluluk almayan çocuklar zamanla kendilerini güçsüz ve başarısız hissedebilir. Böyle yetiştirilen çocukların özgüvenleri zedelenebilir. Dolayısıyla çocuklarınızın sorumluluk sahibi bireyler olabilmesi için onların çeşitli görevleri üstlenmelerine ve çeşitli sorumlulukları almalarına izin vermeliyiz. Ancak unutmamalıyız ki çocuklarımızın üstlendiği görevde güvende olmaları yine bizim sorumluluğumuzdadır. Bu yüzden onlara sorumluluk verirken gerekli tedbirleri almayı unutmayalım. Hoşça kalın.
Meraklarım var benim, soracak sorularım, en zor anlarımda sizde tüm cevaplarım. Ailem, canım ailem, bu hayat yolunda sizinle yürüyorum, sizinle yürüyorum. Ailem, canım ailem, bu hayat yolunda sizinle yürüyorum, sizinle yürüyorum.